Arkadaşlar günaydın. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Ama çok basit bir vlog olmayacak. Yeni bir seyahat edeceğiz <laughs> sizlerle beraber. Tek başına değilim. Yanımda bakın çok özel bir konuk var. Onun adı Metehan. Selam söyleyebilirsin.
Selam söylüyorum.
<laughs> Biz aslında DUBAİ'YE gidiyoruz. Metehan çok istemişti. İşte Legoland'a gidelim. Çünkü Legolara gerçekten çok bayılıyor. Hastası.
Hatta şu anda Lego yapıyor kendisi.
Evet, yeni bir e, seti var.
Meto bir gösterebilir misin Legolarını? Vay, onlar kim? Lloyd mu?
Neydi o oğlum?
Ninjago mu onlar?
Evet.
Şöyle bir set olacak arkadaşlar. Şöyle. Evet, robotu. Lloyd'un robotu.
Hayır anne.
Onları hepsi biliyor. Tüm isimleri, tüm kahramanları Jane robotu.
Ceylan.
Çok iyi biliyor. Evde beş yüz tane set var ve hepsini <laughs> kendi yapıyor. dokuz yaş ve üstü setleri yapıyor çocuk yani beş yaşında. O yüzden biz onu Legoland'a götüreceğiz. Ona böyle bir hediye yapmak istedik. Onun dışında da gezeceğiz, işte tozacağız. Bu sefer iş için gitmiyoruz. Birazcık böyle dinleneceğiz. Belki plaj, safari, bu tarz şeyleri yapacağız. Bence güzel ve yoğun olacak. Her şeyde vloglamak istiyorum olabildiğince yine de. Bu arada arkadaşlar şimdi neymiş o? Münih mi?
Nasıl okunuyor bilmiyorum. M V N C H.
Mu, mu, Manç mı? Manç belki.
Manç herhalde.
Ee, fiyatları zaten hani standart ama ben ne sevdim? Şu granolayı sevdim arkadaşlar. Granolanın tadı çok güzel. Bir de chia puding çok kaliteli. Böyle kokmuyor. Genelde böyle sulu sulu oluyor. Arkadaşlar Abu Dhabi'ye geldik ve direkt bir buggy'ye bindik. Bu arada ücretsizmiş. Biz bilmiyorduk. Free taxi böyle arkalarında yazıyor. Biz şurada merdivende giderken yani şey dedi o değil mi sana?
Galiba aileleri mi durduruyor bilmiyorum. Aileleri mi söylüyor?
Yok, bu kadın da oturdu.
Herkese söylüyor galiba.
Bilmiyorum. Yani e, biz de dedik çocuk yürüyor. Bizi bir şey bekler misiniz? Bekledi burada. Gidiyoruz bakalım.
Güzel hizmet ama ya. Değil mi?
Şey sordu işte nereye gidiyorsunuz? Connecting flights ya da işte çıkışa, biz çıkışa dedik.
Aha.
Şimdi e, biz DUBAİ'ye gideceğiz ama araba kiralayıp böyle gideceğiz arkadaşlar. E, buraya gelmemizin sebebi Abu Dhabi'ye daha ucuz olması aslında. Bir de farklı bir hava yolu denemek istedik. Ben dedik şu Etihad var, hem de fiyatı uygun. Git gel on bin T L gibi bir fiyat vardı. Denedik ama çok beğenmedim çünkü uçak kokuyordu, eskiydi. Ama çok ilgililer aslında.
Eski bir uçak o yüzden böyle.
Bence az kişi olduğu için çok ilgililer. Bence ondan olabilir.
Ha, olabilir. Bir de yemekler çok güzeldi değil mi?
Gerçekten yemekler çok güzeldi gerçekten. Meyveleri çok lezzetliydi. Sonra neydi o? Ee,
Yani yumurtalı bir şey vardı.
mo- yoğurtlu şey. Neydi o ismi?
Yoğurtlu parfe mi diyorlar bilmiyorum bir şey vardı.
Yani üstünde mangolar o kadar lezzetliydi ki gerçekten. Yani mango alıyoruz, yiyoruz aslında ama o kadar tadı yakalayamadı. <laughs> Ee, gerçekten efsaneydi yemekler. Çok güzeldi bence. Bu paraya okey ama uçak biraz eski geldi bana açıkçası. Millet ölmüş. Sigara içecekler. Arkadaşlar smoking cabin varmış. Yani sigara içme alanı böyle. Ben de diyorum niye sigara kokuyor? Meğerse böyle kabin varmış. <laughs> Evet, şimdi bir aracımızı alacağız. Çok kolay bulduk arkadaşlar bu arada ve geçen Dubai'de iki saat bekledik aracımızı. Şimdi çok hızlı bir şekilde alacağız. Ki bizim randevumuz saat üçteydi ve biz saat birde geldik. Araç verin dedik ve Hertz direkt halletti. Yani biraz belli başlı şirketlerde araç kiralamak lazım. Biz geçen olmadık bir şirketten galiba kiraladık. O yüzden çok bekledik. Evet, araç olarak da şöyle göstereyim arkadaşlar. Çoğunlukla Toyota, Mazda, birkaç M G, Nissan gördüm. Ford işte büyükler. Bu şekilde biz de Toyota almıştık galiba, şimdi buraya gelecek. Kuşumuz geldi. Şu tatlış arabaya bir binelim. Evet, içerisi bordo renk. Şimdi yol arıyoruz. Selam.
Selam.
<laughs> İyisin değil mi? Ve DUBAİ'ye yolculuk başlasın. Evet, otelimize geldik. Gene Palm Jumeirah'da kalıyoruz. Mehmet Han'a hemen bir hediye verdiler. Gösteriyor musun Meçiş? Şöyle, evet. Şöyle bir otelimiz arkadaşlar. Andaz Hotel. Bir şey burada yok. Şu şekilde. Şurada da galiba yemek var. Hemen işte bir hediye, bir su verdiler. Şurada böyle shotları aldım ben. Geri koyayım. Ginger shot gibi bir şey. Güzelmiş. Soda, çilek, işte bunlar içinde yani arkadaşlar.
Oda turu yapıyoruz çünkü odamıza girdik ama normal oda gibi değil arkadaşlar. Şöyle bir apartman dairesi diyebiliriz. bir artı sıfır mı, <laughs> bir artı bir mi? Ee, ilk önce bir mutfakta karşılaştık. Burada böyle ufacık bir ada var. Ondan sonra kocaman bir çöp kutumuz var burada. Ee, yani tüm gereçler var şu an görüyorum. Kahve makinesi, çay makinesi burada sanırım. Çaylar, kahveler var ama çok fazla değil tabii. Neyse. Burada zaten işte kupalar, her şey bulunuyor. Bardaklar var. Şöyle biraz daha karıştırayım. <laughs> Bakın şu sepet var. Ne yapacağız sepeti? Çamaşır makinesi yok ki. Aa pardon, varmış. <laughs> Smeg'in çamaşır makinesi varmış arkadaşlar.
Buzdolabımız var. Siemens'ın buzdolabı varmış. Güzel. <laughs> Su koysaydınız içinde. Keşke. Neyse, şurada neler var bakayım. Şurada işte mutfak gereçleri var arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Kocaman bir yemek masası, iki tane sandalye, böyle bench var. Ama şurada da bir tane tuvalet var, onu da gösterecektim.
Evet.
Ben onu böyle gardırop sandım ama değilmiş, tuvaletmiş. Baya ağır açılıyor. Şöyle arkadaşlar, şurada musluğumuz var. Şurada raflar var. Gayet güzel tarz. Ve burada da tuvaletimiz var. Yani burada güzel bir salonumuz ve Metehan çalışıyor. Legoları çalışıyor. Merhaba Metehan.
Merhaba.
Tarzı pek güzel. Şurada da böyle bir bakın aydınlatma. Çok hoş <laughs> değil mi? Yani tarzına gerçekten bayıldım. Her şey böyle düşünülmüş. Aa, devam ediyoruz.
Şuraya bir dışarıya bakalım.
Buraya geçelim. Şurada böyle sürgülü kapılar var ve burada bir tane yatak. Biz bu arada çocuk yatağı istedik. O da gelecek herhalde. Şurada kocaman böyle bir ayna. Şurada makyaj herhalde yapmak için böyle yapmışlar. Ufacık bir e, alan. Bu çalışma masası pek güzel. Evet, şimdi burada bir tane dolap var. Bu ne? Işık mı?
Hmm, fener.
Onu ne yapacağız? Feneri?
Yani ışıklar kesilirse herhalde.
Bir şey olursa diye. Evet. Işıklar kesmeden önce ben onu halledeceğim. <laughs> Gene bir dolap.
Dolap bayağı bol.
Evet.
Yani
Aa bak, ütü masası ve ütü duruyor. Ve işte bornozlar var. Şurada da açılıyor. Ve şurada artık banyo. Bir tane böyle küvet var. Çok güzel. Şimdi buraya iki tane lavabo. Şurada gereçleri koymuyorlar mı bir şeyler?
bence vardır bir yerde ama bulmak lazım sanki.
Ko- koymadılar bence. Yok. Aa pardon. Şurada duş da vardı. Ya o kadar çok böyle girintili yapmışlar ki. Ya öyle oraya buraya kestiler. Yukarıdan böyle duş. Şuradan duş ve şampuanlar. Ya değişik ya. Değerlendirmişler bence.
Bütün alanı değil mi?
Evet ve tuvalet var. Yani ben şu kuşları beğendim arkadaşlar. Çok güzel. Bakın. İyi düşün.
Dubai akşamından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir yere geldik. Şöyle bir elli dakikalık bir yolumuz vardı. Sahilden böyle keyifli keyifli gittik ve buraya vardık. Burada galiba bir otelin içerisinde olan bir restoran. Türklerin galiba, değil mi?
Evet.
Türk sahipleri, Spika adı.
Şimdi çekiyor.
E, bayağı sosyal medyada ünlü olduğu için biz de bir denemek istemiştik açıkçası. Çünkü hem et hem balık var. Şimdi bir tane başlangıcımız geldi. Böyle bir peynirimsi bir başlangıç arkadaşlar.
Zeytinyağı ve peynir, domates.
Evet, zeytinyağı, bir yeşil bir sos da vardı. E, MasterChef'ler <laughs> benden daha iyi biliyorlar. Bir de tabii ekmek. Ekmek çok yumuşak, çok güzel. Ben e, çok az yedim çünkü asıl yemekleri çok merak ediyorum ben ve en çok merak ettiğim şey şimdi istiridye. Ee, en son nerede yediğim hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle Paris'te yemiştik Samsung'la beraber gittiğimizde. Öyle bir şey söyledim sanırım. Şimdi ben sosumu dökeceğim. Şu küçük olanı alıyorum. Metehan bu arada ilk önce bu geldi ya böyle diyor, ben buz yiyebilir miyim? <laughs> Şimdi azıcık limon şöyle geliyor.
O nasıl limon?
Ay. Şey yapamadım.
Öyle öyle limon olmaz ki.
Ha, tamam. Of. Arkadaşlar hazırsınız. Başlıyorum.
<laughs> Emin misin?
Iy.
Yakalayamadım ki seni. Hmm.
Ben de bir deneyeceğim. Ben, ben de bir denemek istiyorum.
Evet, Metehan da denesin. Ne diyorsun?
Anne.
Ben iyi diyorum. Çünkü biz zaten Rusya'da çok fazla böyle balık yeriz. O yüzden benim için çok uzak bir tadı değil arkadaşlar. Nasıl?
Bir tane tadına baktım, çok kötü.
Çok kötü mü? O zaman portakal suyu üstüne iç. Gene bir ara sıcak değil mi bu?
Bence artık bu ana yemektir diye ümit ediyorum.
Daha ne kadar sıcak olacak bilmiyorum. Çünkü ben patlayacağım. Her şey o kadar efsane ki. Şimdi bize gelen bir tane sushi. Üstünde bence bu yılan balığı pişmiş ve bu küçük bir küp görüyorsunuz. Bu foie gras. Ben onu sevmiyorum. O yüzden yemedim. Böyle bıraktım kenara ama sushi efsane. Çok lezzetli ve balık gerçekten yeni yani. Taze.
Taze.
Ee, bu arada bu zencefil o kadar taze ki ben hayatımda bu kadar taze bir zencefil yemedim. Bunu söyleyeyim <laughs> şimdi de. Metehan bu arada çok sevdi. Metehan zaten sushi çok yiyor. Ve buraya gelen bir pizza. Ee, üstünde dana böyle tiftikli et. Ee, bir şey dereotu mu bu? İçinde ve blue cheese. Ee, kırmızı soğan da var. Şöyle bir deneyeceğim. Ben böyle tiftikli dana severim bu arada.
Hı hı. Çok güzel. Kekik de var. Çok efsane. Arkadaşlar inanamazsınız ama biz hala buradayız ve ana yemek şu an yiyoruz. Neler geldi? Bir steak geldi, dana steak. Onun yanında da trüflü patates kızartması. Şu ismi neydi bunun?
Kuşkonmaz.
Kuşkonmaz ve tortellini. Çok mükemmel pişmiş. İçinde bir peynir var böyle yumuşacık güzel. Metehan direkt ete saldırdı. Et de çok keyifli duruyor.
O balık geçiyor kocaman.
Balığa çarptık yalnız. Legoland'dan sonra Cheesecake Factory'ye geldik. Tabi arada da dinlendik arkadaşlar. G B R'da mı? Neredeyiz?
Jumeirah Beach Resort.
Jumeirah Beach Resort. Dubai Marina değil miydi? Neyse boş verin. <laughs> Buraya bir koyacağım resmini. Arkadaşlar yemeklerin büyüklüğü gerçekten efsane diyebilirim. Şimdi bir tane steak geldi. Onun yanında kocaman patates püresi. İşte bu gene asparaguslar var. Benim de tavuk. İki tane koskoca tavuk. Bunu da yedim zaten. Gene bir sürü böyle püre. Bir de zaten doyacağım gibi duruyor ama bunu da söyledik. Shrimp. E, neydi o? Karidesler. Onları da yememiz <laughs> lazım şimdi. Ve tabii ki de ardından cheesecake kesinlikle yiyeceğim bir tane. Yani ne kadar doyarsam doyayım onu yiyeceğim. Hangisini ama seçmek gerçekten çok zor. Çünkü çok fazla çeşit var. Safari'ye geldik. Nasıl görünüyoruz?
ठीक हो गया मार साहब, ठीक हो गया मार जी, मिलसा ज़रूर जनाब।
<laughs> Her şey kum içinde şu an ve dune bashing yapacağız. Oy офигеть!
Aa bak şeyler geçiyor. Develer geçiyor, develer.
Wow!